Evet Efe, bize ne yapacaksın şimdi?
Şimdi yaprak yakacağız arkadaşlar.
Neyle yakacaksın?
Büyüteçle.
Büyüteçle yaprak yakmayı göstereceksin.
Evet.
Hadi gel bakalım göster. Burada, burada.
Orada güneş var.
Var ya burada.
Burada yanmaz ki.
Evet, şimdi yaprağın nasıl yandığını göreceksiniz.
Burada yanmaz ki çok. Ve orada yakar.
Şurada yap. Yakıyor musun? Evet, dumanı görüyorsunuz arkadaşlar. Değil mi?
Küçük yapmanız lazım.
Bu açıyı ayarlamamız gerekiyor değil mi?
Bazen döndüreceğiniz böyle.
Döndürdüğümüz zaman değişik mi oluyor?
Evet.
Bence biraz daha kalın oldu, ince yapman lazım.
Evet. Yaptık.
Evet.
Şimdi
Başka ne yakıyorsun bunlarla?
başka kağıt, bir sürü şeyler yakılır.
Yakabiliyorsun değil mi? Fazla oynatmaman gerekiyor sanırım.
Elim titriyor.
Hmm. Evet.
El de yanıyor.
Bayağı etkili herhalde bu büyüteç değil mi?
Evet.
Bunu nereden aldın?
Sen aldın.
Kaça aldık bunu?
Ee, kaç almıştık?
Yalnız bunun zararlarını söyler misin? Bunu gözü tutmamamız gerekiyor değil mi?
Evet. Bir de kulağı.
Kulağa tutmuyor. Yüzümüze, elimize, gözümüze tutmamamız gerekiyor.
Evet.
Çok güzel bir oyun.